Herkese merhaba arkadaşlar. Mobile Legends'ın Altın Kurallar serisinin ikinci bölümüyle tekrardan karşınızdayım. Peki bu bölümde nelerden mi bahsediyoruz? Bu bölümde Mobile Legends içerisinde bulunan size yarar sağlayacak ya da az bilinen ya da bildiğiniz ya da gördüğünüz ama sebebini bilmediğiniz yararlı bilgileri size aktarmaya çalışıyoruz. Bunlardan ilk önce birinci kuralımız ise arkadaşlar, market bölümüne geldiğimizde çekiliş kısmından büyülü çarka giriyoruz. Büyülü çarka girdiğimizde arkadaşlar, büyülü çarkta biliyorsunuz 200'e veya 190 puan ulaştığımızda büyülü çark kısmında büyü dükkanından Kod adı Fırtına, Fatih, Modena Kelebeği, Kozmik Işın veya Alucard'ın Volkan Kılıcı'nı alabiliyoruz. Bunların hepsi özel bir üste dönüş veya özel bir efektlere sahip kostümler arkadaşlar. Legend kostümler oyunda biliyorsunuz en pahalı kostümler. Peki burada nasıl bir kar elde edebiliriz diye sorarsanız arkadaşlar, bakın birinci kutucuğa baktığınızda 5 çevirmede bir hafta içerisinde 5 kere çevirme yaparsanız bir tane fazladan XP veriyor arkadaşlar. Bir haftada mesela birden çok çevirme yapmak yerine 5 kere çevirme yaparsanız bir tane buradan fazladan iksir alabilirsiniz. Bir ay boyunca her hafta 5 kere çevirme yaptığınızda 20 çevirmede 4 çevirme ekstra olarak buradan gelecek. Toplamda bir ay boyunca 24 çevirme yapacaksınız. Eğer yani birden almak istemezseniz, paranızı birden vermek istemezseniz, etkinliklerini tamamlamak isterseniz de bir ay boyunca arkadaşlar 4 kere bedavadan bir yıl boyunca 48 kere bedava çevirme hakkı sahip olabilirsiniz. Her hafta 5 kere çevirerek 48 çevirme oradan geleceği için 150 çevirmede siz yaparsanız kendinizden veya etkinliklerden 150 çevirme ile yani %75 bir harcamayla bir tane Legend kostüme sahip olabilirsiniz. İkinci kuralımız ise yükleme bölümünden geliyor arkadaşlar. Yükleme bölümünde ne gibi bir kar elde edebiliriz diye soracak olursanız etkinlik kısmına geldiğimizde ya da yükleme için yukarıdan elmas bölümüne tıkladığımızda arkadaşlar burada aylık kristal aboneliğini göreceksiniz arkadaşlar. Bu bir tanesi haftalık var arkadaşlar. Haftalık 25 şafak kristali veriyor. Günlük 25 kristal veriyor. 7 gün geçerli olan bir paket. 13 lira fiyatı var. Şafak kristali aylık geçişine bakacağız arkadaşlar. Bizim için önemli olan kısım bu. Aylık geçişte arkadaşlar günlük 35 kristal veriyor. 900, 1050 falan yapıyor. Bir de ay sonunda 50 veriyor arkadaşlar. Toplamda 1100'e yakın şafak kristali veriyor. Peki bu şafak kristalini aldığımızda ne gibi yararlar sağlayacak derseniz arkadaşlar. Bakın ilk satın alıma özel arkadaşlar bu ekstra olarak %20-50 indirimli oluyor arkadaşlar. Kabul et dediğinizde ileri tıkladığınızda Gördüğünüz gibi normalde 49.99 söyleyemedim orayı. 49.99 olan paket 26.99'a düşüyor. 27 liraya 1100 elmas almış oluyoruz arkadaşlar. Yani şafak kristali abone almış oluyoruz. Peki bu şafak kristali nerede kullanabiliriz derseniz arkadaşlar. Şuradan bakabilirsiniz, hemen bakalım. Şafak kristallerini arkadaşlar büyülü çarkta yeni gelen kısmında şanslı hazine ve zodyak çağrısında çekilişlerine katılarak çeşitli ödüller kazanmamıza yarıyor arkadaşlar. Bunu bir önceki videomda göstermiştim. Burada market bölümünde önerilen kısmına geldiğimizde günlük, bakın burada bir tane şafak kristali kutusu var. Günlük 10 elması alıyorsunuz bunu arkadaşlar. Peki bu 10 elması aldığımızda ne işe yarıyor diye sorarsanız arkadaşlar, işe yaradığı kısım günlük limit bir kere alabiliyorsunuz. Mesela 10 elmasınızı 10 şafak kristaline dönüştürüyor. Yani birebir değişim yapıyor. İyi ihtimalle 12'ye dönüştürüyor, 15'e dönüştürüyor, 20'ye dönüştürüyor, 30'a dönüştürüyor, 50'ye dönüştürüyor. Yani 10 elmas verip 50 elmas değerinde şafak kristali de bu paketin içerisinden alabilirsiniz. Günlük bundan bir tane alabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada market kısmında önerilen kısmına geldiğinizde bu şafak kristali günlük kaynak şeyini kasasını görebilirsiniz. Buradan alıp bu şekilde şafak kristallerinizi arttırabilirsiniz. Söylediğim gibi ilk satın alıma özel 27 TL, yani 1100 elmaslık, 1100 elmasa denk gelen 1100 şafak kristalini 27 TL'ye ilk ay satın alabilirsiniz. Bir başka kuralımız ise ana menü üzerinde bulunan sol altta 3. kısımda liderlik tablosundan geliyor arkadaşlar. Liderlik tablosuna gelip size burada göstermek istediğim konu ise bazı arkadaşlar merak ettiği bir konu var. Bazı ekiplerin yanında tik işareti gördüklerini, bu tik işaretini neye göre aldıklarını merak ediyor arkadaşlar. Bilmeyenler daha çok çünkü. Bu tik işaretini ekipler maksimum 9 kişilik ekipler oluşturuyorsunuz arkadaşlar Mobile Legends serisinde. Bu ekipleri ekip kurduktan sonra sıralı maça giriyorsunuz. Ekip arkadaşlarınız ise buraya dikkat edin. Başkalarıyla değil, ekip içerisinde bulunan ekip arkadaşlarınız ile sıralı maçlara giriyorsunuz. Bu maçlar neticesinde eksi veya artı yönde puanlar topluyorsunuz. Bu puanlar sizin ekibinizin şurada 4. kısımda görüyorsunuz arkadaşlar. Ekip adı, lider, güç. Oradaki sizin gücünüzü belirliyor. Gücünüzü belirledikten sonra 90 gün boyunca, yani bir sezon 90 gün sürüyor Mobile Legends içerisinde. Bu sezon sonunda ilk 15 takım içerisinde güç sıralamasında kalmaya çalışıyorsunuz. İlk 15 takımın içerisinde güç sıralamasında kaldığınızda ilk 15 takıma tik işareti veriliyor. Yani 15 tane ekibin tik işareti oluyor arkadaşlar. Ayrıyeten bu tik işaretine ek olarak 1. 2. 3. sıralamada bitirirseniz sezonu ekip sıralamasında ayrıca size çerçeve veriliyor. Özel çerçeveleri profil kısmınızdaki çerçeveleri değiştirdiğiniz kısımdan bakabilirsiniz. Birincilik, ikincilik ve üçüncü kısma özel olarak çerçeveler veriliyor global ekiplere. Üçüncü Yani kuralımızın içerisinde ben size tekrardan bahsetmek istediğim bir şey daha var. Sokak kısmı var arkadaşlar. Burada çok merak ediliyor. Sokak kısmında bazen diyorlar ki arkadaşlar, mesela pazartesi günü arkadaşlara taglar geliyor arkadaşlar. Bu taglar geldikten sonra mesela diyor ki mesela Edirne 15 Kufra. Mesela 7 Bursa 7 mesela şey yapıyor. Bursa 7 Esmeralda diyor mesela. Ben diyor ki salı günü diyor 7. sıradan diyor 5. sıraya yükseldim diyor. Ama ben bunu sıralamada gösteremiyorum. Hala 7. sıradayım diyor. Bunun sebebi arkadaşlar mesela il ve ilçedeki sıralamalarınız her ayın pardon her ayın dedim. Her haftanın başı pazartesi günü saat 4'te yenilenir arkadaşlar. Saat 4'te hangi sıralamadaysanız onun tagı profilinize tanımlanır. Mesela Antalya No 1 Kufra. Bu sizin pazartesi günü profilinize tanımlanır. Siz hafta içerisinde Antalya 3'te olsanız, 9'da olsanız, 10'da olsanız fark etmez. Bir hafta boyunca o tagı kullanabilirsiniz. Ta ki diğer hafta pazartesi saat 4'e kadar neredeyseniz orada tekrar da yenilenir. Bir başka bir şey ise ülke sıralaması arkadaşlar. Ülke sıralamasında ilk 10'a girdiğinizde ülke sıralamaları her ayın birinde verilir arkadaşlar. Buraya dikkat edin lütfen. Haftalık sıralamalar, il ve ilçe sıralamaları her hafta saat 4'te verilirken ülke sıralaması her ayın birinde, her ayın sonunda yani diğer ay bağlayan gece saat 1'de sabahleyin ayın birinde 4'te veriliyor. Saat 1'de dedim, kusura bakmayın. Her ayın birinde veriliyor. Bu şekilde ayın birinde aldığınız bir tagı da bütün ay boyunca kullanabilirsiniz. Ta ki diğer aya kadar sıralamanız neredeyse orada yenilenene kadar. Bu şekilde bilgi vermek istedim. Bilmeyen arkadaşlar için yararlı olduğunu düşünüyorum sizler için. Dördüncü kuralımız sizlere önerimiz ise arkadaşlar Zodyak bölümünden gelecek arkadaşlar. Market bölümünden, çekiliş kısmından Zodyak çağrısına ulaşabilirsiniz. Zodyak çağrısında arkadaşlar bir kostüm elde etmek için 1100 veya 1400 arası bir elmas harcamanız veya şafak kristali harcamanız gerekiyor. Zaten size birkaç kural önce 1100 şafak kristalini 27 TL'ye nasıl alacağınızı size göstermiştim. Buradan elde ettiğiniz 1100 şafak kristalini buraya getirip 200-300 daha kendinizden elmas harcayarak eklerseniz arkadaşlar bir tane Zodyak kostümüne sahip olabilirsiniz. Zodyak kostümleri şu an Lunox var. Lunox'tan sonra Helcurt kostümü gelecek. Helcurt kostümünden sonra Zodyak çağrısı kostümler sıfırlanıyor arkadaşlar. Seri bitiyor. Daha sonra bu seri tekrardan yeniden başlayacak mı bilmiyoruz. Çünkü bu Zodyak çağrısında arkadaşlar ikinci seri oldu. İlk seri geçen sene dönmüştük. Almıştık yani kostümlerimizi. Bu sene ikinci kez tekrardan başladı yoğun istek üzerine. Üçüncü kez tekrardan başa dönecek mi? Bunu bilmemiz için arkadaşlar Zodyak çağrısı kostümlerinin serisinin tamamlaması gerekiyor. Eğer bittiğinde bir geri dönüş olursa, yenileneceğine dair bir bilgi olursa sizlerle paylaşırım. Bu konuda merakınız olmasın. Ayrıca arkadaşlar diğer kuralda sizlere bahsetmemiştim.
Zodyak 27 TL aldığınız üyeliği bir sonraki ay yani 50 liraya alacaksınız arkadaşlar. Tekrar devam etmesini istemezseniz Google Play abonelikler kısmından aboneliğinizi iptal etmeyi unutmayın. İlk ay 27 TL aldıktan sonra bu şekilde de Zodyak kostümlerini daha ucuza elde edebilirsiniz. Beşinci önerimiz ise arkadaşlar altın kuralımız. Gayet güzel bir kural arkadaşlar. Gerçekten bir altın değerinde yeni başlayan veya bilgisi az olan arkadaşlarımız için. Hazırlık bölümünden arkadaşlar üretici kısmına geldiğimizde burada tanıtım, terimlerin tanıtımı var arkadaşlar. Terimlerin tanıtımında fiziksel can çalma, beceri can çalması, fiziksel savunma, büyü nüfuzu, mana yenilemesi, HP yenilemesi, BS düşürme, fiziksel bonus kısmı var birinci kısımda. İkinci kısım ise durum rehberi var arkadaşlar. Sersemletme, dondurma, baskılama, susturma, hapsetme, kışkırtma gibi, hızlandırma gibi durumları belirten açıklamalar var. Burada da genel terimler var arkadaşlar. Baskın, amblem, dönüştürülmüş özellik, canavar güçlendirmesi, kahraman yasaklama. Oyuna yeni başladıysanız veya bazı terimlerden uzaksanız bu öğretici kısmı tam da size göre arkadaşlar. Bu kısımdan bazı özelliklerin açıklamalarını, ne işe yaradığını ve oyunda ne anlama geldiğini öğrenebilirsiniz. Daha fazla içeriklerimizin devamı için videomuzu beğenebilir, kanalımıza abone olabilir, arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz soru olursa videonun altına yorum bırakabilirsiniz. Memnuniyetle cevaplayabilirim arkadaşlar sizin için. Şimdilik videomuza veda ediyoruz. Bir sonraki serimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.